Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ancak hayatta kalma modunda oynayacağım. Video kanalımda Minecraft'ta <clears throat> hiç hayatta kalma modu oynamadığımı gördüm. Bir tane sandık aldım ama bu sandığın içinden de pek eşya almıyorum ben. Şu meşaleleri alıyorum direkt. Sonrasında içinden şunu alıyorum. Bu kadar galiba. Bu kadar. Şimdi bunları alalım biz hemen. 64'ten fazla olur galiba. Aynen. Çünkü orada da bir tane şey bırakmıştım. Şimdi bunları toplayalım. <clears throat> Şunları ekelim. Şöyle de yapabiliriz. Tamam. <clears throat> Şimdi bir sonraki işimiz, oyun neden lag yapıyor, böyle kasıyor? Anlamadım. Bir sonraki işimiz saman balyası. Saman balyasıyla ne yapacağım diye sormayın. Birazdan göreceksiniz. Göreceksiniz. Malum şeyi öldürmek için kullanacağım saman balyasını. İşte o malum şeyi de göstereceğim size hemen. İşte o malum şey. Demir golem. <clears throat> Şimdi bu kardeşimizi öldürmek için şöyle bir platforma çıkıyoruz. Vuruyoruz ona. Oğlum bu kardeşimiz neden bize vuruyor ve bizi öldürüyor? Ya ben anlamadım oğlum ya. Uf. Bak bu iki. Bu iki bir yerlere çıkıyor. Dur onu öldürmezsem.
İlk başlarda da söylemiştim, uzaktan hiç konuşmadım, bilmiyorum bile. İlk defa böyle bir tabağı yapmak,
Tahta baltayla öldüreceğim aynen.
bu arada çok aramadım yaptım. Bir şeyleri yapmamıştım. Kendim çalıştım. Çok keyifli oldu. Severek çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Ona havuçla saldıracağım. Evet.
Birazdan öldüreceğim onu. Açlık çubuğum da tükeniyor. İnşallah sonuna kadar vurmaz açlık çubuğum.
Evde kesmeyen biri gördün mü?
Ben...
Benim olduğum zaman
Öl lan. Ah, öldü. Uf, elhamdülillah. Arkadaşlar bu demir golem 2'dir böyle. Geliyor. Ya bak. Ya buraya çıkıyor ve bana...
Çünkü diğer biri de diş dedim.
Galiba ben Minecraft'ta Ohio. <laughs> Burası Ohio değil. Hey Minecraft. Sana sesleniyorum.
Afiyet olsun çekimler çalışırken. Hangi sıralamayla arttı saçlarını?
Tamam, doymuşum ben.
Ama en sert olduğu için
Arkadaşlar evimi de göstereyim. <clears throat> Bu arada ben size hemen söyleyeyim. Bu seed'de bir kere, birkaç kere hatta oynadım. Şunları alak. O yüzden bu seed'i bence zorlanmadan bitiririm. Bu arada bu videolarda kardeşimi de katabilirim. O da Minecraft oynuyor çünkü. Ve ikimiz birlikte oynarsak daha iyi olur. Öyle düşünüyorum ben.
Pratis ne yaptın şey?
<clears throat> Ben şunu koyalım. Tamamdır. Yatağımızı da buraya koyalım. 64 tane avucum var. Ben bu avuçlarla ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi. Burada 4 tane demirci var. Az önce bir tanesine girdik ve ben hiçbir şey almadan çıktım. Salak kafam benim. Ne. Neyse. Şimdi çıkalım şuradan. Demirci de geliyor. Ne bakıyorsun demirci kardeş? Buradan niye çıkamıyorum ben? Lan çabuk. <laughs> Neyse. <clears throat> Şurada da bir tane var. Evet. Onu da gidelim. Yağmalayalım köylüleri. Köylüler yağmalanmak için yaratıldılar Minecraft'ta. Eğer normal bir dünyada bir köylüyü yağmalarsanız köylü sizi çok kötü yağmalar. Çok kötü. Neyse. <clears throat> Pancarımızı yiyemiyoruz hala. Pancarla aram kötü galiba. Bu gelincik ne alaka? Şurada da bir tane var demirci bu arada. Hemen o demirciye gidiyoruz ve demirciden bütün eşyalarını alıyoruz. Demirci bize eşya sağlamak için gönderilmiş galiba. Neyse. Buradaki işimizi de hallettik. Şurada bir şeyler var mı? Var. Bayağı yani. Sadece yiyecek bakımından bir şeyler var. Bu kadar patates kullanmıyorum. Ama patatesi ekeceğim.
Yani şefim, Asya mutfağı benim hem ilgim hem bilgim pek girmiyor.
Şimdi burada bazı gerizekalı çiftçiler var. O çiftçiler benim
Yani o lezzet birleştirmeleri konusunda da muhteşem değilim.
bu güzel mi güzel patateslerimi alacağını bildiğim için o çiftçilere bir...
Mümkün olduğunca yaptığım şeyi taklit etmeye çalıştım. Ne kadar tat kaldıysa. Umuyorum şu an için geçer not almıştır.
Oraya ne oluyor lan? He ho he he. Evet arkadaşlar, bugün köylerin çiftleşme günü.
Yani o Asya tatları konusunda hem kendi mutfağımızda hem çalıştığım mutfakta kullandığımız bir tat ve aroma değil.
<laughs>
O yüzden biraz bu konuda tecrübesizim.
İlk defa gözlemleyeceğim.
MasterChef'in önemli mutfaklarından biri ama.
Kesinlikle. Ve bu konuda kendimi geliştirmek için de biraz
Aha. Ya bu papaz efendi var ya, papaz efendi.
evde teyzelerle başladım.
Bu işi çok iyi yapıyor.
Ben de onlardan feyiz alacağım.
Teşekkürler.
Çimentoya mı kattın? Biraz çimento sarı. Bu böyle kalacak.
Tamam. Artık gidebiliriz evimize. Ama ondan önce yağmalamam gereken son bir tane demirci kaldı. Onunla yağmalayacağım. Yağmalanacak demirciler var. <clears throat> Şimdi hemen bunları alıyoruz. Ve evet, artık evime gidebilirim rahat rahat.
Yaptın mı daha önce kazan falan?
Benim canım
Yani beğenmedim, daha da yapmadım.
çok sıkıntı ya. Tamam. Şimdi sandığımıza bakalım. 2 tane zümrüt. Yani idare eder şu ana kadar. Dediğim gibi bu seed'de daha önce oynadım. O yüzden seed'deki koordinatları biliyorum. Sizinle birlikte hem seed'i keşfetmiş olacağız. Ben değil, siz keşfetmiş olacaksınız. Seed'i de size açıklamalarda yazarım.
İyi de gidiyorum. Nasıl devriyor?
Seed'deki koordinatları da aslında şöyle yapayım. Bu serimizin birinci videosu arkadaşlar. Bunun serimizin birinci videosu yani. Bunun devamı da gelecek. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Kardeşimle de çekeceğim bu videoları. O yüzden ayrı bir video çekerim büyük ihtimalle. Bir tane Ayrı bir seed videosu çekerim. Yani bu seed ile alakalı. Zaten bir tane daha çekmiştim kanalımda. O da güzel bir seed'ti. Yani Türk kanallardan hiçbiri bu işlerle uğraşmadığı için 1.21 için söylüyorum. Yani Türk kanallar tabii ki de seed videoları çekiyor. Ama 1.21'de kimse çekmiyor.
Geçen sene MasterChef Avustralya'da çıktı.
Yani kimse. Burada da kömür var.
Sosyal medyada da viral olan bir yemek. Dim Sin Lim şefin yaptığı saygılarını söylüyoruz.
Şuraları alak.
Ve bu tarifi yarattığı için ona da teşekkür etmek istiyoruz. Daha MasterChef'in diğer ülkelerinde çıkan yemeklere de artık yavaş yavaş çalışmaya başlayın.
Evet arkadaşlar, gerçekten zor bir gece.
Evet, devam ki yapıyoruz. Şuradan şunları da alalım.
Şimdi birinci olan arkadaşımızı açıklıyoruz. Bu akşam Somer Şef'in vermiş olduğu tabağı daha başarılı yaparak
Ve bitti. Şimdi ne yapacağız?
MasterChef Türkiye'de bir hafta daha tutunmaya devam edecek olan yarışmacı
<clears throat> Şuradan bir yukarıya çıkalım. Etrafa bir göz gezdirelim. Burada bir çiftçi vardı. He. Saman balyaları lazım bana. Bu çiftçi...
bu gecenin kazanan yarışmacısı
Lan gitme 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 gitme. Hayır, sen bana lazımsın. Kaçma ne olur. Takas yapacağım sana.
Ezgi.
Tamamdır. 20 tane falan filan. <clears throat> Falan filan dedim ama neyse. 20 tane buğdaya bir tane zümrüt veriyor. Bu saman balyalarıyla ne yapacağım sizce? Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Bu saman balyalarını buğday yapmak için kullanacağım. Ve bu buğdayları kime satacağım sizce? Tabii ki de çiftçiye satacağım. Ve çiftçi de bunları alacak. Onun malını ona satacağım. İşte burada harika bir deyim ele alınıyor. Benden aldığını bana satma. Satıyorum kardeşim. Ne oluyor sana? Satıyorum. İstediğimi satır. Evet. Bunu da halledelim. Kaç tane?
Simit yuvarlak.
Evet, hemen şunları ekeyim ben. Peki bu çiftçiye bunları sattıktan sonra ne yapacağım? Kendime bir bal kabağı farmı yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. O bal kabağı farmını da kendi adamda yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Kendime ait bir adam var. Yani dünyaya yeni başlamış olduğum halde kendime ait bir adam olabiliyor.
Türkiye hepinizin yaptığı simitler gibi ve tabii ki kolay değildir.
<clears throat>
Yediğimiz bütün simitler birbirinden güzel.
Çok güzel simitleri var yani herkesin eline sağlık ya. Güzel ya, bravo.
Tamam, bitti. Bir dakika. Evet, artık sen çıraksın. Aferin sana. Artık bakıra geçtin. Tamam, onun bal kabağı farmını nasıl yapacağım? Şurada bal kabakları var. Peki o bal kabaklarını toplayıp ne yapacağım? Bal kabakları ona satacağım kadar fazla değiller. Yani fazlalar da. 6 tane bal kabağı istiyor. Ben bu bal kabaklarını kullanarak bal kabağı tohumu üretsem ve bal kabağı tohumlarından da daha fazla bal kabağı üretsem daha mantıklı değil mi? Çok uzun konuştum. Neyse. 4 tane çıkıyor. Yani 12 tane. Yani bu bal kabağı tohumlarıyla yaklaşık bir pancar yiyeyim. Yine açlık çubuğu tükeniyor. Akşam olmadan da eve gitmem lazım. Şu tavşanlara da hadlerini bildirelim. Kaçma tavşandan. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Kaçma lan. Kaçmasana. Heh. Tavşan postu bırakıyorlar. Ne alaka?
Yarışmacı.
Bu neymiş? Lollipop mu bu? Lollipop. Yok. Bu ne ki? Allium. Bu ne ya? Allium.
MasterChef Türkiye'ye veda eden yarışmacı.
Ha tamam, zaten o. Uy, bir an bir şey hatırladım. Uy. Dur şuraya gideyim. Arkadaşlar <clears throat> orada bir boğulmuş var. Boğulmuş ne demektir? Boğulmuş direktmen can kaybetmenizdir. Bu kadar. Neyse. <clears throat> Boğulmuşlara geçelim şimdi biz. Buradayız.
Sosu Noodle haricindeki malzemeleri senden
Özür dilerim çiftçi abi.
ortada noodle yok.
Senin için geri ekerim onları.
Noodle düşmesine rağmen fena değil.
Ama sen yeter ki
Aynı Ezgi'ye söylediğimi
benim için bir şeyler üretebil. Mal çiftçi.
kontrol et.
Sen benim kölemsin.
Neden var?
Burada da güzel beyaz bir at var.
Bu hafta bitti.
Bu atı nasıl besleyeceğim ben şimdi?
Önümüzdeki hafta
Gelelim bu ata. Benim eğer bulmam lazım.
bazen çok iyi
Tamam.
bazen hatalar yapsak da birisi yemeği neredeyse yapamaz ve devam ederiz.
Olay budur.
MasterChef böyle bir yolculuk. Aynı hayat gibi, aynı
Şu inekleri çoğaltalım.
MasterChef inanılmaz bir yarışma.
Evet inek kardeşlerim. Çoğalmak mı istiyorsunuz? O zaman bana gelin.
Hiç tahmin etmiyordum.
Bana gelip çoğalabilirsiniz.
Arkadaşların hepsi çok birbirinden çok değerli.
Aferin, çoğalın.
Herkes çok çalışıyor, herkes çok istiyor. Burada bir hafta daha, bir hafta daha durabilmek burada herkes için çok değerli.
Hiçbir şey kalmadı elimde. Tamam.
Kendim gerçekten
Bütün hepsini ineklere harcadım ve inekler de kaçmak üzere olduğu için. Oh tamam, kaçmadılar.
yapabileceğim tek şey aldığım
Burada da domuz var.
bir sonraki haftaya daha iyisini yaparak gelmek.
Arkadaşlar ben bir Müslüman.
Deniz arkadaşıma da eline sağlık diyorum.
<laughs> Şimdi bazı arkadaşlar Minecraft'ta da mı lan diyecek ama ne yazık ki yemiyorum.
Çok iyi yarıştı. Karakter. Uzatacak bir şey yok.
Yani Minecraft'ta da olsa yemem.
Teşekkür ederiz.
Yemem arkadaşlar. Yemiyorum.
İyi bir yemek yaparak değil, daha az hata yaparak çıktı. Bu benim için çok büyük bir tecrübe oldu.
Tamam. Şimdi yapacağımız iş, elmas zırhlarım var.
Verdiği mücadele
Şunları kardeşime ayırayım. Kardeşim. <clears throat> Allah, çapamı altından yapacağım. Çünkü altın zaten yani işe yaramayan bir maden. Saçma sapan bir maden. Ahmakça üretilmiş bir maden. Ya altın arkadaşlar neden hiçbir işe yaramıyor? Mesela işe yaradığı bir şey göstereyim. Şöyle ki bundan şey yapmamız lazım. Bir şey göstereyim size. Acil göstermem lazım. Tamam ve aldık. Tamamdır. <clears throat> Ya Allah'ım yarabbim ya. Tamam. Şimdi hemen bir crafting masası yapalım buradan. Bunu halledek. Şimdi bir şeyi gerçekleştirmek istiyorum arkadaşlar ilk önce.
Deniz,
Şimdi neden buradan topluyorsunuz diye sormayın.
savaşçı bir insansın.
Etraftaki ağaçları toplamak için efor sarf etmek istemiyorum.
Ama noodle yok. Yani sadece zayıf yemeyiz. Ortada noodle yok yani sadece kızartılmış.
Bir hamur. Sosun çok sıkıntılı değil. Biraz daha yoğunlaşabilir, biraz fazla.
Tamamdır şimdi. Crafting masasını gidelim.
Hayat devam ediyor. MasterChef seni bekliyor.
Şuradan şöyle yapalım. Evet şimdi. Bizim acilen evet yaptık. Ve şöyle yapalım. Şimdi size
Yapmak istediğini ne yapacağımı bilmiyorum demiş.
bir tane altın avuç yapabilirsiniz. Evet. Peki bu elinizdeki altın parçasıyla ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey tabii ki de.
Vizyonum var.
O yüzden bunu buraya koyun.
Bazı tabaklarda gerçekleştiremedim.
Tamam. Bitti. İlla bir güne lazım olur diyeceğim.
Bir önceki tabakta buradaki ama MasterChef'in elemeli içerisindeki bazı son vuruşları yapamadığım için
Ama hangisiydi o? Buydu. Tamam. Üsttekini alalım. Evet. Üstteki ocağı alıyoruz. Yani köylüleri tamamen kullanmamız lazım.
böyle olduğu MasterChef'in şartları ve dinamikleri de çok farklı.
Her türlü iş ve oluş için. Bunu da buraya koyuyoruz.
Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim.
Evet. Ve karbondioksit zehirlenmesinden ölmemek için de bunları alıyoruz.
Bundan sonra
Ve ortana güzel bir şölen yapıyoruz. Ortama.
sağlık.
Ortana dedim.
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Evet, artık yemek pişirebileceğimiz bir yer var.
Ben Deniz Yaşar'ı önlere çıkararak veda etme vakti.
Ve bu tavşan etini pişireceğim.
Söylemek istediğim son
Şimdi uyuyacağım.
senden duymak istiyorum.
Uyuyoruz. Uyuyalım.
Sözüme veda edeyim.
Neyse, tavşan eti piştikten sonra videoyu keseceğim.
Başarılar dilerim.
İkinci bölümde görüşmek üzere diyeceğim.
Başarılar dilerim.
Görüşmek üzere. Pişsin şu. Pişmeden olmaz.
MasterChef Türkiye ana kadrosuna giden 5. yarışmacımız
Piş. Piş, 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 piş. Evet, piştim. <clears throat> Ben pişmedim, o pişti. Yani tavşan eti pişti işte. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha ne diyebilirim bilmiyorum. Görüşürüz işte ya. Kısacası bu.